Altılının Kral Kraliçesi İstanbul Beşli Ganyan kupon bedeli yüz yetmiş iki T L. Beşinci koşu altı nolu Zengin Yele, beş nolu Turbo Efsanesi, yedi nolu Çöl Kraliçesi, on bir nolu Mavi Aşk, dört nolu Taşkın Kardeşler, üç nolu Frekans. Altıncı koşu bir nolu Luminary, iki nolu Prince of Darkness, üç nolu Artemisa Gentila, beş nolu Operasyon. Yedinci koşu beş nolu Make Me Fly, iki nolu Gold Flower. Sekizinci koşu Banko dokuz nolu Jalela. Dokuzuncu koşu üç nolu Cahara Bank, dört nolu Devin Winger, bir nolu Blaze Me Boy, on bir nolu Sky Dive, sekiz nolu Nitmare, altı nolu Skyboar.